Arkadaşlar merhaba, Kağan Otomotiv'den Kadir Usta ben. Aracımız Polo bir dört cus motor. Müşteri şikayeti araç seyir halinde giderken gaz kesme ve devir dalgalanması şikayetiyle geldi. Biz bu araca geldiğinde cihaza bağladığımızda motor devir sensör arızasıyla karşılaştık. Şu anda aracın incelemelerini gerçekleştireceğiz. Lifte kaldırıp genel tesisatını falan kontrol edeceğiz. Bakalım arıza ne çıkacak. Evet arkadaşlar, e, Polo aracımızın şanzımanını söktük. Volantını da çıkarttık yerinden. Araç krank devir sensörü arızası veriyordu. Görüyorsunuz arkadaşlar, krank devir sensörünün buradaki pislikleri görüyorsunuz. Bunun nedeni de bu araçta arka krank keçesi yağ kaçırmış. Yağ kaçırdığından dolayı buradaki pislikleri, çapakları komple buraya toplamış. Buradaki mıknatıs var sensörden. Mıknatıs artık buradaki e, döngüyü algılayamadığı için devir sensörü arızası veriyordu. Burada dişli var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dişli buradaki enjektör, yani yakıt zamanlamasını ve motorun zamanlamasının hangisinin geldiğini e, tetikleyen bir sensör arkadaşlar. Bilgi attığı gibi bir şey yani. Bu bilgi veriyor beyine. Oradan da enjektörün yakıt zamanlamasını falan ayarlıyor. Biz bu araca keçeyi değiştireceğiz, yani dişliyle beraber komple. Sensörümüzü temizleyeceğiz güzelce. Ee, bu şekilde müşterimizin şikayetini gidereceğiz. Ee, volantını falan da baktık arkadaşlar. Volantta falan böyle bozukluk falan gözükmüyor herhangi bir şanzımanı söktüğümüzde. Kavramasında da problem yok. Evet arkadaşlar, krankeçemiz servisten orijinal olaraktan geldi. Şu anda montaj işlemine geçtik. Gel kardeşim buraya. Önce aparatı yerine takıyoruz arkadaşlar. Bu işler aparatsız olmaz. Çünkü buradaki sensör dişlinin sent ayarı var. Sent ayarını güzel yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde aracı çalıştıramazsınız. Şu anda aparatımızı yerine koyduk. Bakalım. Aparatımızı yerine koyduk. Dayanması lazım. Dayanana kadar sıkıyoruz aparatı ve çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu anda sentemizin ayarını yaptık güzelce. Şu işimizi şöyle koyalım. Şu aparatı yerinden söküyoruz.
Evet. Keçemizi yerine taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde burada okuyucunun burada işareti var arkadaşlar, görüyorsunuz. Aparatla ayarlıyoruz. Burada bunun tırnağı var, çıkıntısı var. Oraya gelmesi gerekiyor. Aparatsız ayarladığı zaman orijinal keçede bunun üzerine bir tane plastik geliyor. O plastik orijinal keçelerde olmuyor. Aksi takdirde yanlış ayar yapıyorsunuz. Bu aracın sent ayarı böyle oluyor. Ya buradaki nokta var. Oraya da baktırabilirsiniz. Daha net. Aracın motor trigger kısmı da kitlemesi var. Onun kitlemesini takıyorsunuz. Tam üstleri noktadan olması gerekiyor. Şu anda keçimizin montaj işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Şanzımanımızı yerine takacağız. Toplayacağız. Müşterimizin şikayetini gidereceğiz.